Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Bir cumartesi sabahından hepinize merhaba. Yarın günüm var. O yüzden bugün evi temizleyeceğim, tatlı yapacağım. Bir de bugün Murat'ın doğum günü. Akşam da yemeğe gideceğiz onunla birlikte. Alışveriş falan da yapacağız. Yani bugün yoğun bir gün, güzel bir gün olacak. <laughs> Eralp'le nasıl yapacağım bütün bunları bilmiyorum ama elimden geleni yapacağım.
Resmen anne gel diye bağırdı.
Evet. Çığlık atıyor onun yanına gitmeyince. Eralp resmen artık <laughs> diyor ki ben siz hiçbir şey yapamazsınız, hiçbir yere gidemezsiniz, hiçbir şey dokunamazsınız diyor. O yüzden bir onunla ilgileneceğim, bir evle ilgileneceğim. Murat da yardımcım zaten. Murat'la birlikte hallederiz Allah'ın izniyle. Şimdi ben bir çocuğa bakayım, sonra mutfakta kahvaltı masası duruyor, onunla başlayacağız. Murat'a dedim ki Allah aşkına Murat sen Eralp'i al git. Allah razı olsun. Banyoyu temizledi, tuvaleti temizledi. Benim için yeterli. Birisi baksın çocuğa çünkü kucaktan inmiyor, ağlıyor. Ben de iş yapamıyorum. İş yapamayınca da böyle uzayınca da süreç böyle bir stres oluyorum. O yüzden Murat'a çocuğu verdim. Şimdi ben temizliği devralıyorum. Sırayla gidiyorum. Şöyle yaptım. Bütün evini önce bir düzenleyeceğim. Tozunu alacağım. Düzenli düzenli gideceğim, toz ala ala. En sonunda süpürüp silip geçeceğim. Biter herhalde inşallah. Hadi çok konuşmayalım, başlayalım.
Şimdi süpürdük, toz aldık, yerleştirdik, süpürdük. Şimdi son bir silme kaldı. Onu da yapıyorum. Ben çok detaylı yapamadım yani. Yine iyi yaptık da aşırı böyle detay yapamadım. Haftaya çünkü zaten yarın bayağı çocuk var günde. O yüzden çok incelemedim. Artık haftaya detaylı temizliklere girişeceğim. Özellikle dolaplarımın içine temizlemeyi düşünüyorum. Düzenlemeyi daha doğrusu. Temiz de dağınık, dağılıyor yani sürekli. O yüzden deli değilim, merak etme. Kamerayla konuşuyorum. Anlamadın mı? Siliyorum. Ne yapıyorsun kız?
Hızlı çekimde.
Renk Evimi temizledik. Tertemiz oldu. Şimdi dün yaptığım pırasayı çıkardım böyle soğuk soğuk. Özgüdürcüm bir saniye anneciğim. Üstüne de limon sıktım, böyle yiyeceğim şimdi. Özgür de burada yanımda. Ne yiyorsun Özgüdür'ü?
Havuç.
Öp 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 öp. Öp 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 öp. Öp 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 öp. Oy yolun.
Hapşu. Hapşu.
Perde yırtılacak, tamam bırak. Yırtık zaten de.
Hapşu.
Yavaş.
Yo yo yo.
Tamam bebeğim. Evet, hazırlandım. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta şöyle boya hazırlandım. Şöyle en sevdiğim takımımı giydim. Önce Akif'i görmeye gidiyoruz. Sünnet oldu bugün. Onun nasıl diye bir bakacağız. Sonra oradan Murat'ın doğum günü sebebiyle bir cağ yemeye gidiyoruz. Akif'i göremedik. Uyuyordu. Neyse ki uyusun ama ağlamalara başlamış. İlk gün zaten çok zor oluyor. Bunu en iyi kim bilir?
Babaanne dedem nerede?
Biraz sonra gelecek.
Sen bilirsin sen.
Bugün atlattı mı tamam artık.
Sen bilirsin. Evet, bugün atlattı mı tamam.
Bence de.
Anne hani saati alacaktık.
Tamam, babaannen de saat işte.
Dedem gelmiyormuş.
Deden babaannene gelecek.
Babaannen de. Ama dedesi mi vermek istiyordu?
Ben bilmiyorum saat nerede. Benim haberim yok.
Dedesinde saat geliyormuş şimdi deden kızım.
Özgür'e dedesi doğum günü hediyesi almış.
Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
Doğum günü daha var ama.
Sana yok. Sana yok. Gözlerini kapat. Açarsan. Açarsın. Bak, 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 bak. Aç.
Aa, çok güzel. Teşekkür et deden önce.
Teşekkür ederim.
Sarıl.
Öpsene.
<laughs> O şu an saatini veriyor.
Öpsene. Öpsene. Yaş günü hediyesi bu. Duydun mu?
Teşekkür ederim dedesi.
Ha? Ha?
Yaş günü hediyesi.
Şöyle gösterelim. TLC'nin. En güzel saati almış deden sana.
Evet.
En güzelini almış.
Bana bak hele.
Tırnağım da hiç yok ki.
Hey, website.
<laughs> Dede diyor. Dede.
Dede.
Dedet.
Dede.
Dede. Dedesi 6 yaş doğum gününde ona da al, tamam mı?
Tamam.
Ona mavi. Bu pembe. İnşallah pembedir.
Hat ne oldu?
Pembe.
Oo. Onun wireless var mı? Bağlanıyor mu?
Wow.
Bağlanır.
Bunun her şeyi var baba.
Ay.
Kızım. Ezbilayim ne?
Aldınız mı hat?
Yok, daha almadık baba.
Niye?
Geldi abim de.
He?
Abim geldi herhalde.
Özgür ne kadar güzel kızım.
Ay çok
Aşkım çok yakışıklı.
Biraz büyük mü ya?
güzelmiş. İyidir iyi. Bunu böyle yıllarca kullanacaksın.
Evet aşkım.
Bu çok kaliteli ve değerli bir şey, tamam mı? Bunu dikkatli koruyacaksın. Hiçbir yerde çıkarıp koymayacaksın, tamam mı?
Tut hadi.
Bu diğer saatlerin gibi değil, tamam mı bebeğim? Bununla bizimle konuşabilirsin.
Görüntülü.
Bizi görüntülü arayabilirsin.
Bir bana bak hele. Telefon işte.
Telefon işte bu, evet.
Aşkım. Aşkım, aşkım, aşkım,
Murat gel.
Özgü Duru, dedene söylemek istediğin bir şeyler
aşkım, aşkım.
İnşallah kopartmadınız kabloyu.
var mı?
Kutuyu.
Yok mu?
Tüneyim.
Teşekkür.
Teşekkür etmeyeceğim.
Teşekkür ederim. Dede bu nasıl açılıyor?
Onu baban ayarlayacak onu.
Bu da şarj kablosu.
Aşkım onu şimdi çıkar sen bana ver.
Gösterelim.
Baban şimdi ayarlasın onları.
Ayarlayayım ben.
Aldın mı hat? Wireless'a bağlı.
Kılavuzu.
Bak aşkım.
Dur. Öbür tarafa git. Bunlara bak. Bak şurada. Kedi suratı var bak.
Hani?
Arkada.
Gözükmüyor ki.
Nerede?
Burada ne yapıyoruz? Ha, burada biz başka şeyler de yükleyebiliyoruz buna. Tamam, bu kalsın şimdilik o zaman. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi sonra bakarsın, şarjda tak bence. Kablosu Wi-Fi varmış baba.
Şarj yok mu?
Şarjı şey bunun.
Lan! Cidden! Ulan sus!
Tak bunu koluna, ben sonra ayarlayacağım bunu. Çok mu büyük acaba?
Evet. Hayır. Baba ayarlamışsın.
Ne kadar olmuş değil mi?
Kart alıp içine kart takacağız.
Oy!
Neden?
Bizimle konuşabil diye.
Bizi arayabil, bizimle konuşabil.
Peki bu ne için?
Biraz büyük büyük bıraktım.
Abdest alıp geleyim.
Bu ne için?
O şarj kablosu.
Ha!
Açayım mı?
Bunu hiç çıkarmak yok.
Amca gözüne şişmeydi.
Yani.
Duvarlara vurmak yok. Suya sokmak yok.
Koruyucu takmak lazım ona Murat.
Tamam mı?
Buna koruyucu alalım.
Aha.
Ha, su alıyor mu?
Yok, almıyor da yine de.
Bakayım kızım.
Bu kart bunu da.
Niye kazandın oğlum?
Şimdi birazcık market alışverişi yapmamız lazım. Yarın eksiklerim var. Hem onu almak hem de bu arada ne alacağımı daha karar vermedim. Tatlıda ne eksiğim var bakmadım. <laughs> Şimdi onu bakmam lazım. Hem de Özgü Duru'ya babam akıllı saat aldı. Bizim için çok iyi oldu. Teşekkür ederiz buradan ona. Ona sim kartı alacağız. Hem görüntülü görüşebiliyorsun, konumunu görebiliyorsun. Okulda bu arada yasak olabilir. Okulda kullanmaz da yazın işte parkta, bahçede bir yerdeyken mutlaka ararım, bakarım. Zaten yalnız hiç bırakmam da yine de elinde dursun. Hani gittiği konumları görebiliyorum, nerelere gidiyor, canlı takip edebiliyorsun falan. O yüzden güzel oluyor benim için. Yani çok iyi oldu. O yüzden sim kartı alalım şimdi ona. Sonra bakalım neler olacak. Evet, geldik. Büyük Erzurum sofrası. Şöyle mezelerimiz geldi.
Değil mi acıları?
Şimdi tatlı söyledik. Bakalım nasılmış tadı. Merak ediyorum.
Bu ne bu?
Biliyorsunuz Erzurum'da ünlü bu kadayıf tatlısı.
İncir. İkiye böleyim mi onu?
Allah.
Dur, dur.
Sen.
İncir bak, kuru incir.
Biz eve geldik. Murat'a bir doğum günü konuşması yapmadan bırakmadım. Bu arada beğendin mi yemekleri? Nasıldı?
Çok beğendim ya. Bilmiyorum, ben ilk defa yediğim için mi beğendim yoksa sen daha iyi şey yapabilirsin.
Yani şimdi şöyle, Erzurum'daki cağ da çok güzeldi ama bu da güzeldi.
Karşılaştırma yapabilirsin.
Hani böyle Erzurum'daki cağ çok çok daha iyi diyebileceğim bir fark yok. Tabii ki oranın ayrı bir tadı mutlaka vardır ama burası da çok güzeldi gerçekten.
Ya tabii her şeyin yerinde yendiğinde daha güzel olduğu gerçek.
Ben de beğendim.
Ben çok beğendim. O kekik aroması böyle, o etteki aroma.
Suluydu birazcık, fark ettin mi?
Tabii tabii suluydu, yağlıydı ama öyle bir rahatsız eden bir yağ değildi yani.
Evet.
Ben çok beğendim. 4 şiş yedim galiba.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Özgü Duru 2 şişin bir tanesini yiyemedi. Onu ben yedim. Sonra bir şiş daha söyledik.
Evet.
Onu da ben yedim.
Afiyet olsun. Peki kaç yaşına girdin Murat?
Teşekkür ederim. Şu anda 31 yaşına girdim.
<laughs> 31 yaşında bitti.
Hayır canım.
Evet. Evet.
Bitmez ya.
Peki ne hissediyorsun?
Pek bir şey hissedemiyorum da 30'dan sonrası çabuk gidiyor diyorlar.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Daha ben 30 diye düşünüyorum kendimi yani. Çok böyle 32, 33 falan diye değil de.
20'den sonrası çok hızlı geçmedi mi?
Yok canım, o kadar da değil.
Çok hızlı geçmedi mi senin?
Yani evlendikten sonrası çok hızlı geçti. Gerçekten.
İyi bir şey mi bu?
Az önce de onu düşündüm. Evlendiğimiz 7 yıl oldu dedim.
Evet.
Yani çok hızlı geçti gerçekten. İyi bir şey mi? İyi bir şey tabii canım. Tabii hayatın bu kadar hızlı geçmesi iyi bir şey değil de.
Evet bence de ama.
Gerçi biz dolu dolu geçirdik diyebiliriz yani.
Evet. Bu 7 yıla 2 tane çocuk sığdırdık düşün.
Hani hiç olaysız bir senemiz, heyecansız ve tek düze geçirdiğimiz bir sene bile olmamıştır.
Hiç evet olmamıştır.
Ya bir yere gitmişizdir.
Yani elimizden geldiğince dolu dolu yaşamaya çalışıyoruz.
Ya çocuğumuz olmuştur.
<laughs> Ben kesin yine hamileyimdir. <laughs> Sürekli yok şimdi için demiyorum ya, bu 7 yıl içerisinde.
Yok canım, şimdi değilsin ya. Ha, evet. Ya bir taşınma işimiz olmuştur. Ya bir işte araba almışızdır.
Ya hep bir şey yapıyoruz ya. Hep bir işimiz var.
Evet, sürekli böyle bir şeylerle uğraşıyoruz ama güzel telaşlar bunlar yani.
O zaman evet.
Ömürden bir yıl daha gitti yani açıkçası.
Peki bu yıldan beklentilerin nelerdir?
Ben olgunluk mu diyeyim artık, böyle 30 yaşını geçtikten sonra bir şey geldi bana. Yani hiçbir şeye hevesim kalmadı. Sadece sağlık istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
Hayattan bıkmış gibi konuştun.
Sağlıklı olalım. Yo, o anlamda değil yani. Hani böyle şunu yapayım, bunu yapayım gibi bir şeyim yok şu anda. Sağlıklı olmak istiyorum. Çocuklarım sağlıklı olsun. Ben sağlıklı olayım. Başka bir şey istemiyorum yani.
Çocuklarım ve sen yani.
Sen de tabii ki hayatım. Ben demek sen demek zaten.
Bu arada geçen gün şunu fark ettik. 31 yaşında ya, 32 diyeyim. Ömrünün yarısını benle geçirmişsin Murat.
2009'da tanışmıştık.
Çok yıl verme, babam izliyor da o videoları <laughs> izliyor.
İzlemez canım, ne izlemez. İzlemez. 2009'da tanışmıştık.
Tanışmıştık aynen. Tanışmamız 2009. Valla 15 yıldır neredeyse
Yani tam 15 yıl olmuş. Eylül ayında.
hayatındayım.
Evet.
Ne hissediyorsun bu konu hakkında? Bak seni şu an zoomluyorum.
Hayatımın yarısı Özge ile geçti.
<laughs> En ufacık bir mimiğini yakalamak için şu an zoomladım seni.
Yani diğer yarısı nasıl geçer?
Hani diğer yarısı da kimine geçecek belli değil der gibi başladım cümleye.
Hayır canım, Allah korusun, yine Özge ile geçecek tabii ki, Allah izin verirse.
İnşallah.
Yani güzel geçti bence, bir problemimiz yok.
Ya resmen birlikte büyüdük.
Evet, gerçekten öyle oldu.
Birlikte büyüdük.
Demek ki 15 yaşında tanıştık biz seninle.
Evlendik.
Yani yaşlanıyoruz.
Evet.
Güzel ama yaşlanmak da güzel.
Güzel tabii canım. Özgü Duru diyor ki bana 30 yaşında olsan çok yaşlı olursun baba. Nasıl 30 yaşındasın ya, inanmıyorum falan diyor. E dedim kızım zaten yani yaşlıyım. Hani yaşlanmak çok kötü bir şeymiş gibi konuştu böyle.
Çünkü hep şeyi öğrendi o.
Ona da söyledim.
Yaşlanınca ölüyorsun. <laughs> Onu öğrenmiş.
Hayır şey dedi. Yaşlanınca işte hiçbir işini yapamıyorsun.
Ha evet.
Yürüyemiyorsun. İşte tek başına hiçbir şey yapamıyorsun gibi bir şeyler söyledi. Ben de şey dedim yani yaşlanmak da güzel. Torunların oluyor. Çocuklarınla vakit geçiriyorsun. Emekli oluyorsun. En güzeli çalışmıyorsun.
<laughs> En güzeli.
İşe gitmek zorunda değilsin. İşte ayrıca dedim spor yaparsan, sağlıklı beslenirsen yaşlanınca da kendi ihtiyaçlarını kendin görebilirsin. Dedim, öyle bir konuşma geçti aramızda işte.
Ha. İnşallah nice mutlu seneleri hayatım.
İnşallah hep beraber bir tane.
Hep birlikte böyle daha güzel günlerimiz olur. En kötü günümüz böyle olsun diyelim inşallah.
İnşallah, inşallah. Amin diyelim.
Teşekkür ediyorum. Bayağı sen konuştun. Normalde çok konuşmaz.
Uzun zaman sonra evet kameralara bayağı konuşmuş olduk.
Konuşmuş oldun aynen.
Bir sene sonra doğum günümde tekrar <laughs> görüşmek üzere diyelim o zaman.
<laughs> Tekrardan konuşuruz. O zaman artık videoyu da kapatırsın diye düşünüyorum.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda Özge ile görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın. Görüşürüz.